Merhaba Erdem abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Şarkında bakır nefeslerin perdesiz olanıyım diyorsun. Perdesiz ne demek?
Perdesiz demek, sürgülü enstrüman demek. Yani üzerinde perdesi bulunmayan bir enstrüman demek.
Peki bu kulis nasıl çalışıyor?
Bu kulis ileri iterek ve geri çekerek çalışıyor. Bu kulisin üzerinde pozisyonlar var ve bu pozisyonlara göre de notaları ayarlıyoruz. Bu pozisyonlar birinci pozisyon, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, 4, 5, 6 ve 7. pozisyon olarak değişiyor.
7 pozisyon, 7 nota mı demek?
7 pozisyon demek aslında birçok nota demek çünkü bu enstrümanın üzerinde perde olmadığı için doğuştan olan bir enstrüman ve bunu dudağımızla ayarlıyoruz. Bu 7 pozisyonda belki de yüzlerce nota çıkarıyoruz.
Öyle mi? Bize gösterir misin?
Tabii ki gösterebilirim. Bu şekilde.
Bakır nefeslilerin perdesiz olanıyım. Sürgümün adı kulis, bil bakalım ben kimim? Sol omzuna at beni, sağla it çek kulisi. Kulis bir tek bende var, bil bakalım ben kimim?
Kulisi iyice itmek için uzun kollu mu olmak gerekiyor?
Birazcık tabii ki uzun kollu olmak gerekiyor. Fakat ben de trombona başladığımda kolum 6. ve 7. pozisyonlara yetişmiyordu. Fakat çalışa çalışa yetişti.
Sen bu trombona kaç yaşında başladın?
Trombona 14 yaşında başladım.
Bir sanatçı günde kaç saat prova yapar?
Bir sanatçı günde en az 5 saat prova yapmalı. Tabii bunun dışında bu 5 saatin içerisinde egzersizler, sonatlar, konçertolar, bir sürü çalışacak şey de var.
Seni kim keşfetti?
Beni ilkokul öğretmenim müziğe çok yetenekli olduğumu keşfetti. Aileme bunu iletti. Ailemin de desteğiyle konservatuara başladım.
Seçmeden önce bütün bakır nefeslileri denedin mi?
Bütün hepsini denemedim ama nefesli enstrümanlardan birkaç tanesini denedim. İçlerinde ağız yapımı en çok trombona uygun olduğu için trombona seçildim.
Peki seviyor musun trombonu?
Hem de çok.
Birlikte müzik yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Trombon derler adıma, tenor bas hallerim var. Üç parçalı yapımla muhteşem bir sesim var. Sol omzuna at beni, sağına it çek kulisi. Kulis bir tek bende var, bil bakalım ben kimim.